Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bu video o aklındaki kalbindeki boğa, başak ve oğlaksa tam sana göre o aklındaki kalbindeki boğa, başak, oğlaklarla Haziran ayın içerisinde neler olacak? Senin hakkında neler düşünüyor? Duyguları neler? Evrenin enerjisi, onun sana karşı enerjisi ne diye merak ediyorsan, ilişki durumu farksız. Haydi başlıyoruz. Tabii kim için geliyor bu videom? Abone değilsen abone olan, beğenen ve onun baş harfi, burcu, aldım kabul ettim. Yani yorumlara bir etkileşim bırakan herkese niyet alındı. Bilginiz olsun. Sonra niye olmadı, Simurg niye yaşamadım demeyin. Hazır mısın? Şimdi onun böyle görüntüsünü aklına getir. Tamam mı? İsmini aklına getir, görüntüsünü aklına getir. Bakalım bununla Haziran ayı içerisinde o aklındaki kişi boğa, başak, oğlak sana ne demek ister? Sana söyleyemedikleri neler? Başlayalım. Dediğim gibi 3 tane etkileşim bırakan herkese niyet alınıyor. Oo, çok duyu bir şeyler söyleyecek. Hadi bakalım. Gözünün önünde ya. 3 kez ismini söyle. Sana ne söylemek istiyor? Kapı zilini duyabilirsin. Bir zil sesi geldi. Yatağını özler. Gelir o mu diyor. Hı? Aa, çok seri aktı. Ay, balıklar bizi mahvetti. Bu arada arkadaşlar ona kendi burcunuzla ilgili de videolarımdan atabilirsiniz. Dinlesin işine. Biraz bazen biliyorsunuz biz sabit burçlarız. Dank etmemiz gerekiyor. Bir şeyleri gözümüze sokmanız gerekiyor. Yoksa anlamıyoruz. <laughs> Haydi bakalım. Bu sizin aklınızdaki, kalbinizdeki boğa, başak, oğlan size karşı güncel enerjisi ve Haziran ayı boyunca neler yaşayacaksınız? Biraz karışık enerjiler de var ha. Yeni yeni mi başlıyorsunuz acaba? Yeni bir sayfa mı başladınız? Ah eksim diyor musunuz? Bizden çok eksi olunmuyor. Biz çok güzel terk ettiğimiz için ya da çok güzel kötü bir şekilde <laughs> bitirdiğimiz için çok eksi olunmuyor bizden. Ya da çok çok dönüyorsunuz ya, biz de çok kabul ediyoruz. Yani sevimli insanlarız aslında. Tam sabitiz, biraz şeyliklerimiz var ama bıraktığınız gibi olduğumuz yerdeyiz. Kim dönüyorsa, eğer hala hoşlanıyorsak buyur gel diyoruz. Yani biz kötü değiliz. Haydi bakalım.
O aklındaki kalbindeki sen ismini 3 kez söylediğin Boğa, Başak, Oğlan sana karşı Haziran'daki duyguları neler olacak? Arkadaşlar çok seri akıyor bu ha. Maşallah subhanallah diyorum. İnşallah diğer burçlar gibi çok çektirmez bana. Hele balıklar beni yedi bitirdi ya, su grubu. Su grubu, balık, akrep, yengeç bitirdi beni, biliyor musunuz? Hadi bakalım o aklınızdaki kalbinizdeki Boğa, Başak, Oğlan size karşı enerjisini. Ve son aldım. Peki evrenin Boğa, Başak, Oğlan, evrenin Haziran'daki size karşı enerjisi ne diyorum? Biraz sıkıntı var ya. Böyle zorlayıcı bir şey var sanki. İlişki durumu farksız. Hazır mısın? Bir su alıp geliyorum. Bak tıkandım. Bir şeyler böyle oluyor olmuyor gibi mi? Bir bakalım suyumuzu alalım. Sanki suyumuzu getirelim. İçelim. Sanki söylenmemiş şeyler var. Size söyleyemedikleri olabilir. Ne bileyim size konuşamadıkları olabilir. Yani böyle hissediyor musunuz? Size söyleyemediği, konuşamadığı bir şeyler var gibi. Aslında A demek isterken B'yi mi söylüyor? Hı? Hazırsan. Abone oldun, beğendin. Yorum onun adı, Burcu, aldım kabul ettim 7 7. Bütün kodlamaları yaptın. <laughs> Haydi o zaman Haziran'da bakalım ne olacak. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum diyor. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden diyor. Allah Allah. Sana aşık olmaktan mı korkuyor? Diyor ki seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Yani sen bana gel diyor. Ben böyle sana kaçak enerjilerdeyim ya. Umursamaz, kaçak, vurdum duymaz. Aslında ne biliyor musunuz? Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan hiç çıkmıyorsun. Tipik toprak grubu. <laughs> Sessiz, derin, düşünür ama eylemsiz. Haziran'da böyle bir enerjilerde olabilirsiniz. Daha sonra diyor ki ben sana haksızlık yaptım diyor. Ben artık sevdiğim kişiye daha adil, adaletli, layık olmak istiyorum diyor. Yani sana bir haksızlığı olabilir. Ama diyor ki içimi kemiren şüphelerim var. Hata yapmaktan korkuyorum ki toprak grubu mükemmelliyetçidir. O yüzden kaçıyor arkadaşlar. Hata yapmaktan korktuğu için kaçıyor. Ve bir şey söyleyeyim mi? Tipik ben. <laughs> Bu videoda beni tutan olacağını zannetmediğim için çok rahat söyleyeyim. Bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Çok doğru. <laughs> Çünkü biz çok safız. <laughs> Özellikle oğlaklar. Herkesi kendimiz gibi görürüz. Bu yüzden kimseye kolay kolay ben dahil güvenemiyorum. Anam, benim ekslerden birileri mi dinleyecek bunu? <laughs> Dur aşkım. Vallahi benim ekslerden biri bu videoyu dinlemezse hangi eksimse kendisini benim baş harfimi kodlasın. <laughs> Ay sinirim bozuldu. Ay. Hay benim düşüncelerim çıktı da o yüzden. Ay hiç güleceğim yoktu. Haydi bakalım başka ne söylemek ister. Kesin benim ekslerden biri denk gelecek arkadaşlar. Seni çok özlüyorum. Ay ben kimseyi özlemiyorum ama. Neyse. Ya da beni düşünen. Ay niye eks düşünelim ya? Beni düşünen kimse kodla beni. Lütfen benim baş harfimi yazar mısın? Ben seni bulurum. Hey beni düşünen, ben seni bulacağım. Bu videoya denk geldiysen, beni düşünüyorsan harfimi kodla, adımı yaz, bir şey yap, ben seni bulayım. <laughs> Seni çok özlüyorum. Ay bizdeki hayat felsefesi bu. Düştüm. <laughs> Telefon bile buna dayanamadı. <laughs> Seni çok özlüyorum diyor. Ay. <clears throat> Başka ne diyecek? Özlüyor sizi arkadaşlar. Bakmayın siz bana. Ve diyor ki seni üzmekten korkuyorum. Bu sizi bak. Şimdi bu sizden uzak enerjiler. İşte hata yapmaktan korkuyor, güvenmiyor, haksızlık yaptığının farkında ama köpek gibi özlüyor ve seni üzmekten korkuyor. Aldık, kabul ettik. Şu anki güncel enerjisi, ay herkeste bir kısırlık var ya. Bak 4 tane video çektim. 4. videomsunuz. Niye bu kadar cimriyiz? Neden böyle uzak, soğuk, mesafeli, ne bileyim böyle sevgi göstermiyoruz?
Ama bak bu da aynısı çıktı. Aa, aslında seninle mutlu olmak, seninle barışmak, seninle konuşmak, seninle olmak istiyor ama sen çok kırmışsınız birbirinizi ya. Sen ona ihanet etmişsin ya da o sana ihanet etmiş ya da üçüncü kişiler girmiş ya da şu anki enerjilerle bir kırgınlık, birbirinizin kalbini kırmış olabilirsiniz. Allah Allah. Arkadaşlar ne oluyor bu telefona? Dur telefon. Ve kesmeyeceğim ama. Yani bir şeylerin böyle kırgınlığı var. Gerçekten çok kırılmışsınız. Yani bu aklınızdaki, kalbinizdeki kişi boğa, başak, oğlak. Ya hayatında birilerinin olduğunu düşünüyor. Ya sizin hayatınızda birilerinin olduğunu düşünüyor. Çok engellemişsiniz. Özlüyor. Bak köpek gibi özlüyor. Ama kırıcı, yıkıcı enerjiler var. Şu anki böyle misiniz? O aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle kırgınsınız. Ya siz ya o. Ve birbirinizin hayatında başkaları olduğunu düşünüyorsunuz. Denge. Haziran'da bir dengeye geleceksiniz. Hatta bir kararlar alacaksınız. Bir eylem enerjileri içerisindesiniz. Biraz stratejik yaklaşılacak. Biraz şöyle söyleyeyim. Satranç oyunu gibi. Karar al, uygula. Adım adım ilerleyeceksiniz. Yine karışık bu ya. Bu niye böyle yine karıştı desteler? Bak ne kadar düzenli koydum. Bu boğa, başak, oğlaklar. Aklınızdaki o kişiler. Yani biraz karışık duygu yoğunluğu içerisinde olabilirler. Ama bir adım enerjisi var. Bak diğer videolarımdan ziyade, diğer burçlardaki videolarda ziyade bu insan sizi düşünüyor. İletişim al sana adım adım diyorsan iletişim. Yani sen bundan iletişime geçeceksin. Sen bundan konuşacaksın. Haziran ayında mutlaka bir görüşme, bir konuşma olacak. Biraz sertlikler var. İkiniz de sertsiniz. İkiniz de kendi yolunuzdasınız. İkiniz de taviz vermezsiniz. Yani sertliklerle de karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Hani sizler belki ateş grubu 4 burçta çıktı ama ateş grubu, hava grubu olabilirsiniz. Bir yengeçlik de var. 4 burç da var ama böyle bir sert enerjilerde geçecek Haziran.
Konuşmalı ama sert. Eksiniz de olsa görüşeceksiniz. Sevgiliniz de olsa görüşeceksiniz. Flörtünüz de olsa görüşeceksiniz. Ama böyle kırıcı, dökücü bir enerji var. Ya toksitsiniz ya. Vallahi toksitsiniz. Özlem dolu toksitsiniz. Bak inat, gurur çok fazla. İnat ve gurur. Ki toprak grubu sabittir. Ama her şey düzelecek. Bak gerçekten biraz önce arkadaşlar gülüyorduk, eğleniyorduk. Hani bir şeyler söylenmiyor diyorum ya size. Tıkandım, su almaya gittim. Konuştuğunuzda, görüştüğünüzde her şey düzelecek. O kötü böyle kısır, şu anki kısır, yıkıcı, üzücü durumlar var ya. Ara konuş. Ya da o seni arayıp konuşacak. İnat var ya. İnat var. Yeni bir sayfa var. Emek var. Emeklerin karşılığını istiyorsunuz. Bir içsel yolculuk var. Boğa burcu da çıktı. Bir içsel yolculuk. Yani ilişkinizde emek, mücadele ya da özlem ama kırıcı, dökücü enerjiler Haziran'da var. Peki bu içsel yolculukla ne olacak diyorum. Ne olacak? 3 kart alalım. Yüzleşmeniz gerekiyor. Konuşmanız, yüzleşmeniz gerekiyor. Derdinizi anlatın. Biz anlarız ya. Biz konuşulunca tatlı dille lütfen. Bizi germeyin ya. Ya yine kafa karışıklığı, yine maskeli, yine yalan dolan tilki enerjileriyle gelecek. Bir kırıcılık var. Yani Haziran kırıcı, dökücü ve sert haberler. Bak Haziran ayı ikiniz de inatçısınız. İkiniz de gururcusunuz. İkiniz de maskeli davranıyorsunuz. İkiniz de yalancı dolancısınız. Ama haberleşmeden geri kalmıyorsunuz. Peki Haziran'ın bir kart daha alayım. İkiniz de birbirinizi özlüyorsunuz ya. Duygularınızı belli edin. Güzel konuşun, güzel iletişim yapın. Ne olursa olsun kanacaksınız, kandırılacaksınız. O kadarını söylüyorum. Haberler, haberler, konuşmalar. Özellikle arkadaşlar yedili vakit çok çıktı. 7 ayın 7'si, 17'si, 27'si bu videoyu izledikten 7 Haziran'ın 7 gün içerisinde O beklediğiniz haberler ya da bak bir şey söyleyeyim mi? Size bugüne kadar maskeli davranmış olabilir, kırıcı davranmış olabilir, duyguları gel gitti olabilir ya da sizden böyle olduğu için böyle davranmış olabilir. Evet, yıkıcı, kırıcı enerjilerin hepsi düzeliyor. Aldık, kabul ettik. Zorlayıcı. En azından burada iletişim çok fazla. Sen benim alem yuvamsın diyor. Aa. Ama şu anda bir boşluktayım, bir bunalımdayım diyor. Dalgın ve düşünceliyim. Bu sizi düşünüyor. Biraz daha duygulara inelim. Dedim ya, su çok yani. Aslında bu sizinle olurum diyor ama çok düşünüyor. Peki başka duyguları ne diyoruz? Sükunet, sessizlik. Kendini kapatabilir arkadaşlar. Sizi köpek gibi özlese de, hatıralarınızla olsa da sessizliğini bu bozmaz diyorum. Ben seni özlüyorum, ben seni düşünüyorum, ben seni istiyorum diyor. Ama niye bu kadar yıkıldınız ya? Niye bu kadar ağır? Sen laf söylemişsin, o laf söylemiş. Yani ikiniz de birbirinizi istiyorsunuz. O yani tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. O seni düşünüyor. O senin için dualar ediyor. Dualarınızın kabulü ya da senin duaların kabulü olacak. O istediğin ilişkiye kavuşacaksın. Bak ne hayal ettiysen ondan, kadın ya da erkek hiç fark etmez. Yani işin esprisini vurduk bugün ama emin ol bir kart daha gelsin. Aile. Ya bu kimse, sen bununla yuva kuracaksın. Bu Haziran'ı atlatın da görün bakalım. Tatlı dilli ol, evlen. Ya gelene bakın. Tatlı dilli ol, evlen, bir mucize olacak. Onunla ilgili bir mucize olacak. Bu senin ailen, yuvan olacak. Zaten öyle de seni görüyor. Sadece onun kalbine inmeyi iyi bilin. Onun güzel sözlerle gerekirse kandırın. Çünkü o sizin gerçekten mutluluk kaynağınız olacak. Aileniz, yuvanız olacak. Aldım, kabul ettim. Öyle de oldu. Bu arada dur, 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 dur. Ne yaşarsanız yaşayın. Birçoğunuz evlilik teklifi alabilir. Birçoğunuzun ilişkisi başlayabilir. Ekstra zaten konuşmalara göre dediğim gibi güzel konuşursan evlenebilirsin.
Çünkü o sen evlenecek kadın, evlenecek adam gözüyle bakıyor. Sadece sıkıntılı bir dönem. Haziran ayı biraz daha sıkıntılı ama özlem dolu. Kuşku dolu, özlem dolu. İstek dolu, cesaret. Yani sen ona ne verirsen aynısını görürsün. O yüzden şeker gibi ol. O da seni yesin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.